Efendimiz Aleyhisselam Mute Savaşı'na ordu gönderdiğinde ne buyurdu? Dedi ki Harise diyor sancağı alsın. O şehit olursa sancağı dedi Cafer alsın dedi. Eğer Cafer dedi şehit olursa dedi Abdullah bin Revaha dedi sancağı alsın. Bu üç kişi de şehit olacağını anlamış dedi. Şehit olacaklarını bile bile geri dönüp kendi aileleriyle bile vedalaşmadılar yani. Biz bugün bozuk para arıyoruz infak konusu olduğunda ama Hazreti Osman radıyallahu anh Tebük seferine giden 3000 kişilik 3 kişiye bir deve düşüp 720 kilometre gidecekleri yolda onların ihtiyaçları için 300 tane deve ve üzerinde tesisatıyla beraber veriyor. Bir rivayete göre diyor evindeki altınları da getirdi. Allah Resulü Aleyhisselam dedi ki sen bugün öyle bir amel işledin ki yapacağın hiçbir şey dedi sana zarar vermeyecek dedi. Hicretin 12. yılında Allah Resulü Aleyhisselam vefat etmiş. Hazreti Ebu Bekir dönemi kıtlık var. Hazreti Osman'ın bir tane kervanı geliyor. Bir rivayete göre 1000 tane deve, bir rivayete göre 700 deve. Tüccarlar gittiler Hazreti Osman'a 10 liraya aldığı mala en yüksek 17 lira veren tüccar oldu. Ama Hazreti Osman her gelene dedi ki sizden daha fazla veren biri var. Tüccarlar gittiler dediler ki Ebu Bekir dediler radıyallahu anh Hazreti Osman kara borsacılık yapıyor. Hazreti Ebu Bekir dedi ki Osman dedi öyle bir şey yapmaz dedi. Hazreti Ömer'le beraber gittiler dediler ki Osman dediler burada senin 10 liraya aldığın mala 17 liradan daha fazla verecek bir tane tüccar yok. Sen kime sattın malı? Hazreti Osman diyecek ki 1'e 700 veren Allah'a sattım.